Hi dear friends, welcome to our English lesson. In this video, we are going to read and listen a text and we will match these titles with the paragraph. Let's start. Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Bu videomuzda sizlerle bu görmüş olduğunuz paragraflarımızı dinleyeceğiz, okuyacağız, çevireceğiz ve buradaki başlıklarımızla uygun olan paragraflarımızı eşleyeceğiz. Önce paragraflarımızı dinleyelim, daha sonra da alıştırmamıza başlayalım.
Unit 4. Human in Nature. Unit 4. C. Reading. A. Read and listen to the text. Match the following titles with the paragraphs. There is one extra title.
1. The lion is a large, strong and wild animal. Lions are called the kings of the jungle, and they have a real beauty and strength. They are the largest cats in Africa. They live on the west coast of Africa, on the mountains in the east of Kenya and Tanzania. 2. The colors of lions are different, but they usually have light yellow-brown coats. Male and female lions look different. Males are taller and heavier than female ones. Both have 30 teeth. African lions are approximately 1.4 to 2 meters long, and their weight is about 120 to 191 kilograms. 3. They are sociable animals, and they live in family groups. These groups have almost 15 members. Females do almost all of the hunting, and they are good at teamwork. Many of these females are faster than male ones. Males cannot hunt a lot because they are slow and big. Other animals can easily see the male lions and escape. In addition, young lions spend their time playing together, and this helps them develop their strategies for hunting.
4. Lions can survive only by eating meat. African lions eat large animals like antelopes, zebras, goats, and buffaloes. If they are really hungry, they also eat small animals such as some birds or reptiles. 5. Today, the number of lions in the world is lower than the one in the past. Today, there are about 21,000 lions in Africa. But in the 1950s, the number was much higher. Now they are on the endangered animal list. They may not survive in the future.
Şimdi paragraflarımızda kısaca neyden bahsedildiğine bakalım. Birinci paragrafta aslanların büyük, güçlü ve vahşi hayvanlar olduğundan ve ormanın kralı olarak adlandırıldıklarından bahsediyor. Aynı zamanda gerçek güzelliğe ve güce sahip olduklarından bahsediyor. Afrika'nın en büyük kedileri olduğundan bahsediyor. Afrika'nın batı yakasında ve Kenya ve Tanzanya'nın doğusundaki dağlarda yaşadıklarından bahsediyor. Burada en uygun başlığımız işte Afrika'nın en büyük kedileri olduklarından, büyük, güçlü, vahşi hayvanlar olduklarından bahsettiği için en uygun başlığımız ne olacak? Lions the largest cats. Bu paragrafa en uygun başlığımız bu olacak. Gelelim ikinci paragrafımıza. Bu paragrafta ise aslanların renklerinin farklı olduğundan, genellikle açık sarı, kahverengi kürklere sahip olduklarından bahsediyor. Dişilerle erkek aslanların farklı göründüğünden bahsediyor. Erkeklerin dişilere göre daha uzun ve daha ağır olduğundan bahsediyor. 30 tane dişlerinin olduğundan ve ortalama bir Afrika aslanının 1.4 ila 2 metre uzunluğunda olduğundan ve ortalama kilolarının da 120 kilo 191 kilo şeklinde olduğundan bahsediyor. Burada gördüğümüz gibi aslanların fiziksel özelliklerinden bahsedilmiş. Ne diyeceğiz buraya da? Physical features, fiziksel özellikleri şeklinde en uygun başlığımız bu olacaktır. Üçüncü paragrafa bakalım. Üçüncü paragrafta ise aslanların sosyal hayvanlar olduklarından bahsediyor. Aile grubu şeklinde yaşadıklarından bahsediyor ve grupların genellikle 15 kişi olduğundan bahsediyor. Dişilerin avlandığından ve takım çalışmasında iyi olduklarını söylüyor. Birçok dişinin erkek aslanlardan daha hızlı olduğundan bahsediyor ve erkek hayvanların Çok büyük ve yavaş oldukları için avlanamadığından bahsediyor. Aynı zamanda genç aslanların zamanlarının çoğunu oynayarak geçirdiğinden ve bu oyunlarının da onların avlanma yetisini güçlendirdiğinden bahsediyor. Burada ise en uygun başlığımız ne olacak? Behavior, yani aslanların genel davranışlarından bahsettiği için behavior, davranış bu paragrafımızın en uygun başlığı olacaktır. Dördüncüye bakalım. Aslanlar yalnızca et yiyerek hayatta kalabilir. Afrika aslanları antilop, zebra, keçi, bufalo gibi büyük hayvanlarla beslenir. Eğer çok açlarsa aynı zamanda bazı kuşlar ve sürüngenler gibi hayvanları da yiyebilir diyor. Burada ise gördüğümüz gibi aslanların beslenme şeklinden bahsediyor. Yani bu paragrafımıza en uygun başlık diet, beslenme biçimi olacaktır. Son paragrafımıza geldiğimizde ise son paragrafımızda genel olarak aslanların sayısından bahsediyor. Günümüze kıyasla geçmişte daha fazla sayıda aslan olduğundan, şu anda yaklaşık Afrika'da 20 bin aslan olduğundan bahsediyor ama bu sayının 1950'lerde çok daha fazla olduğundan bahsediyor. Yani burada da aslanların nüfusundan bahsettiği için en uygun başlığımız population şeklinde olacaktır. Tekrar söyleyelim. Lions, the largest cats. Aslanlar, en büyük kediler. Birinci paragrafımızın başlığı. İkincisi ise physical features, yani fiziksel özellikler demek. Üçüncü başlığımız ise behavior, davranış demek. Dördüncü başlığımız diet, beslenme şekli, beslenme biçimi demek. Beşinci başlığımız ise population, nüfus demek. Okay, dear friends, this is end of our video. See you in next videos. Take care.